Bulamaç çorbası. bir adet soğan, iki yüz elli gram dana kıyma, beş kaşık un, beş su bardağı sıcak su, üç bardak ilikli kemik suyu, bir yemek kaşığı tuz. Desene.
Nursel'cim bu çorba çok güzel bir çorba. Çok lezzetli. Ee, kış çorbası. Bulamaç çorbası.
Bulamaç.
Evet.
Bulamaç da undan geliyor değil mi?
Tabii un da koyacağız. Hı hı.
Dana kıyma.
O, hı hı, onu güzelce kavuracağız.
Kavuracağız.
Aslında bu çorbaya kuru kıyma koyuyorlar.
Aynen.
Yani basıyorlar, e, bekletiyorlar.
Yaptım daha önce.
Hmm, ondan koyuyorlar ama biz şimdi tabii burada kuru kıyma bulmamız biraz zor. Onun için bu şekilde de olabiliyor diye göstermek istedim ben.
Tamam. Bu kadar berrak olmasının sebebi de senin kefini çok iyi alman. <laughs> Biliyor muydun bunu?
Evet, annem öğretmişti.
Evet, kefini almazsanız eğer bulanık oluyor.
Aynen.
Hiç güzel bir su olmuyor. Evet, bulamaç çorbası için iki yüz elli gram dana kıyma orta yağlı, bir boy, bir tane soğana ihtiyacınız var, orta boy.
Evet, biraz yağ gezdirelim. Etimizin de suyu biliyorsun yağlı. Yeter. Sadece soğanımızı öldürmek için sonra üstüne servis yaparken e, tereyağı kızdırıp üstüne koyacağız.
Yağ yakacağız. Unun,
Hı hı.
kaşığın, özel getirdiğin telini bulalım.
Evet, telim.
Ne kadar un koydun?
Beş kaşık koydum. Bu kişi sayısını artıp eksilebilir kişi sayısına göre. Kıymayı koyuyoruz şimdi önce.
Buraya.
Evet.
Tamam. Hop, kimseye göstermedin, helal olsun. <laughs> iki yüz elli gram hiç yağ koymadan kavurduğumuz kıymamız.
Unumuz ve soğanımızla buluştu.
altı. Az da et suyu koyalım.
Tabii.
Tamamen et suyu yapmadık. Çok ağır oluyor. Çünkü ilikli böyle gerçekten yoğun bir et suyumuz var. Bunu buzluğa falan koymak lazım kalanını.
Kesinlikle evet, evet. Çok güzel bir, yani içimi de çok güzel bir çorba.
Bakar mısın? Aynen. Hii, tatlı. Aa, tatlı. Ay, yanıyor.
Çok güzel olmuş. Şuraya çıkaralım.
Şuraya alacağım masanın üstüne.
Hı.
Vay vay vay. Bak bak, göbek atmaya bakın. Allah Allah.
Çok güzel olmuş, evet.
Buraya şerbetimizi de getirelim.
Getir, gidin biraz şerbetleyeceğiz.
Sıcağı gider gitmez şerbetleyeceğiz.
Evet.
Şimdi e, kaynayana kadar bıraktırmıyorsun mahsus bulamaç çorbasını.
Hayır, evet tabii. Hı hı. Evet, şerbetimiz buz gibi. Bunun da buharı çıktı.
Tat harı gitti. Harika oldu.
Zevkle yaptım. Afiyetle yiyelim hep beraber.
Isparta'dan, mis kokulu Isparta'dan bugün konuklarım var Nursel'in mutfağında. Nokulun hamurunu yaptık. Onun mis kokulu bir e, tozu var. Mayalandıktan sonra onu katıyoruz, fırına veriyoruz, devam ediyoruz.